on sekiz, e, T L'nin üstünü gören dolar şu an on dört küsurlara kadar düşmüş görünüyor. Tabii bu da çok enteresan.
Tabii ki çok ciddi bir döviz girişinin olduğunun göstergesidir. Bu ülkede bu milyar dolarların üzerinde bir meblağ olmalıdır ve belki de kırk elli milyar dolar döviz girişidir bu. E, bu girişi bu ülkede yapabilecek ben bir kişi tanıyorum. Başka birini bilmiyorum. O kişinin kim olduğunu siz de tahmin ediyorsunuz. E, eğer kişilerin paraları devreye giriyorsa seçimde geliyor demektir. Gübre sanayi işletmelerini özelleştirmişiz. Ya gübre sanayi işletmelerini biliyor musunuz? Bugün sizin et pahalı, et pahalı, et pahalı diye konuşuyoruz ya.
Evet.
Bugün konuşuyoruz ya biz buğday üretemiyoruz, işte tarım ürünleri çok pahalandı diye konuşuyoruz ya. O tarım ve hayvancılık şu gübre sanayi işletmeleri elimizden çıktı diye fahiş fiyatlara bizim önümüze geliyor. Biz üretmiyoruz. Hepsini ithal ediyoruz. Bugün benim çiftçim ülkede gübre ithal ediyor.
Tekel.
Giresun'daki Seka fabrikası değerinin altmış milyon T L belirlenmesinin hemen ardından beş milyon T L'ye Milda'ya satılmış. Milda diye yabancı bir firma. Milda fabrikadaki makineleri on bir milyon T L'ye hurdacıya sattıktan sonra fabrikanın arazisini altmış sekiz milyon T L'ye geri devlete, TOKİ'ye devretmiş. <clears throat> Şimdi bu hırsızlık değil mi? Ya bu hırsızlık ya. Tüp kuyrukları ne? Milletin cebinde para var, alacakları tüp yok. <laughs> Yani bu şerefli bir durum. Bugün milletin cebinde tüp alacak para yok. Kuyruk niye oluşur? Ortada bir mal var, benim cebimde para var. Malı sen üretememişsin, ürünü pazara çıkaramamışsın, kuyruk oluşturmuşsun. Para var ya, para var. İnsanların bunu alabilecek parası var.
Evet.
Bugün bu tüpü alacak parası yok insanların. Bugün insanlar mutfak masraflarını karşılayamıyor. Bu politikalar, yani bunların hiçbir karşılığı yok. Gençlerde özellikle hiçbir karşılığı yok. Bundan emin olabilirsiniz. Demokrasilerde seçilen kişi her şeyi yapma hürriyetine sahip değildir. Bu ülkenin en temel problemi bu. Bugün mesela ben yine dün Cumhurbaşkanımız e, şeyde konuşurken İlim Yayma Cemiyeti'nin ödülleri de o faiz konusunu pazar akşamı konuştu. Ödül töreninin adı oydu. Orada konuşurken diyor ki bazı muhalefet partileri mültecileri bu ülkeden yollayacaklarını söylüyorlar. Bizim diyor öyle bir derdimiz yok. Şimdi çıkalım Cumhurbaşkanımıza oy veren vatandaşımız dahil sokakta referandum yapalım. Mülteciler buradan gitsin mi kalsın mı sorusunun cevabı yüzde doksanla gitsin diye çıkacaktır. Bizim Cumhurbaşkanımız ya bizim öyle bir derdimiz yok diyor. Bunları göndermeyeceğiz diyor. Peki hangi demokraside bunu söyleyebilirsiniz? Demokrasi budur işte bak, farkı budur. Benim yönetime koyduğum kişi bana yol yapabilir. Havalimanını Yeşilköy'den taşıyıp Arnavutköy'e götürebilir. Bence götürmemeli, götüremez. Çünkü ben çok zorlanıyorum. Çok yolculuk yapıyorum.
Ama tamam bunu yaptı, bu kabul edilebilir bir noktada. Ama bir ülkenin yöneticisi ben halkımın yüzde bilmem kaçını arkama aldım diyerek senin dış politikanla oynayamaz. Başka ülkelerin savaşlarına iştirak edemez. Ülkeni mülteciyle dolduramaz. Paranı yüzde yüz, yüzde yüz elli değerini kaybettiremez. Bu kararları demokrasilerde hiçbir yönetici veremez.